Bankaya soymaya gideceğiz. İşlemleri başlattım. Yürü Yamaç.
Koş koş koş. Sarı bey, sarı geç geç geç. Sarı bey.
Lan beni al, beni IQ'suz.
Oğlum o araba senin ya.
Ya Yamaç. Dur al beni. Heh. Gidelim. Bankayı soymaya git. Ben soydum. Sana da soyacağız. Dur. Dur. Gidelim. Aç kapıyı. Lan bana da aç. Bana da aç. Heh. Al sen. Bende var.
Aldım.
Koş gel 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 gel. <laughs> Polislerin dünyadan haberi yok.
Evet. Hadi buraya da patlattım ben.
Gel gel.
Ben ne biçim soyguncu?
Gel buradan gel buradan gel. IQ'suz ol buradan gel.
Bekle kartı patlatalım çocuklar.
<laughs>
Hocam oynayamazsın.
Biraz yüzelim. Ah, oh mis gibi.
Bekle parkı patlatacağım çocuklar. Patlattım. Hadi izninizle oh, oh, paraları sen.
Gel, ben kendi evime gideceğim. Ve otelden bıktım, kendi evime gideceğim.
Tamam gel evine bırakayım.
Allah bu ne? Ha ben evime geldim. Lan burası mı benim evim? Bu ne ya? Burası değil benim evim. Ay.
Paralar benim. Çınar sen kaçıncı kat? Sen kaçıncı evdesin?
Oğlum benim ev nerede? Aykı. Oğlum ben oteli satın aldım diye evim mi gitti? Lan Yamaç beni alın lan. Brox.
Tamam neredesin?
Gel yemek yiyek birazcık. Oh mis gibi yemek.
Sen arabana ben. Arabana ben.
Lan dur yemek yiyeceğim.
Senin yemeğine başlarım.
<laughs>
Patlatacağım lan bunu.
Oha. Nereye oturdum? Soy.
Yemek ya.
FBI open up. Soy çıkar paraları.
Bir paraları.
Çıkar paraları.
Bom.
Allah polis mi lan bu ne? Allah kaç abicim biz hırsızlıktan anlamayız.
Oğlum ne?
Kaç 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 boş ver Yamaç boş ver.
Oğlum adam beni aldı lan.
Nasıl aldı? Aa! Aa, adam adamı aldı.
Ben
Adam adamı aldı. Allah! Aa!
Araba güzelmiş. Ben bunu çalam. Allah!
Ben yine bankayı soyamam.
La oğlum seni bankadan anlamadığın ne?
Soyabilirim bankayı. Banka, banka, banka.
Ya başlayacağım senin bankana ya.
Kapıyı aç.
Ben soyacağım bu sefer. Soy. Soyma.
Hayır.
Soyma. Soyma. Bendim.
Hayır.
Benim ya. Ya yeter.
Gel, gel. Kemer açım, gel. Kapıyı aç.
Hayır. Dur lan dur. Heh. iPad benim telefonum var. Dur. Polis yer. Dur. Alo kanka. Yok yok biz banka soyuyoruz ya. Takılıyoruz. He he takılıyoruz ya. He burada yangın var da ağaç yanıyor kanka. He Yamaç'la beraber banka soyduk da. Şu anda kaçıyorum. Kaçamıyorum. Dur pardon Yamaç kurtar beni. Kapattım yüzüne vallahi. Allah'a emanet ol. Dur dur söyleyeyim. Haydi görüşürüz kanka. Allah'ım ya. Dur Yamaç.
Gel.
La oğlum bu ne? Kaç boş ver kaç. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç oğlum kaç kaç. Dur ben kankamla konuşuyorum. He? Alo. Şey kaçıyorduk da. He he şu anda arabada gidiyoruz. Aynen aynen. Arabada gidiyoruz aynen aynen gidiyoruz gidiyoruz. Aynen kanka aynen aynen aynen. Homecam mi?
Geldik. Lan kapıyı yarı. Kapı nerede?
Benim evim neredeydi? Aha ben burayı bir alam. Ah.
Burası benim.
Aha ben yeni ev alacağım. Already on.
Senin
Bu ne lan, ne diyor bu? Bu ne? Tıklıyorum. Moruk ben tıklıyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim. Boş yapma lan gebertirim. Dur kanka. Emlak arayacağım dur. He, emlak mı? Yok polis. He tamam. Ya bu nedir?
banka soyacağım.
Ya Yamacı arıyorum evet. Alo Yamaç. Alo.
Efendim.
Bana bir şey versene ya. Boş ver işte boş ver. Dur dur. Şuradan bir şey Yamacı aram. Heh. Alo Yamaç. Ne yapıyorsun lan?
Efendim.
Görüntülü konuşak.
İyiyim yine banka Kaçıyor.
He, görüyorum seni zaten. Görüntülü konuşuyoruz ya.
Evet.
Heh, dur görüntünü kapattım. Dur yüzüne kapatam şunun ya. Al yüzüne kapattım. He he.
Ben seni yine ararım. <laughs>
Aha arıyor. Dur şunu bir reddedeyim ya.
Burası neresi lan?
Heh, reddettim.
Abi yine ararım. Yine ararım.
Lan bu aramaktan bıkmıyor mu? Ya ara, dur şuna bir mesaj atayım arama diye. Heh, arama tamam. Şöyle de sinirli şuna bir lan hala arıyor.
Yine arayacağım. Yine arayacağım.
Bu IQ'suz hala arıyor ya. Lan oğlum kapat. Dur YouTube izleyeyim ya. Aha.
Al şunu istiyorum.
Şöyle YouTube. Ha, tamam izleyelim.
Yine arıyorum.
Güzelmiş ha. Lan Canavarları diye bir kanal var.
Yine arayacağım. Arıyorum.
Oha müşmüş ya. Şöyle.
Ay. Bu şimdi.
Dur marketten yiyecek bir şey alalım ya.
Senin torunun.
Ya bu nedir oğlum?
Ah, patlattı.
Heh. Bu ne oğlum? Lan patlatma. Lan bir dur dur. Ne yapıyor? Lan! Lan utan. Ya oğlum. Lan gel lan sepet arabası kavgası. Lan! Oğlum ne yapıyorsun? Aa! Oğlum bak. Yamaç adama bak lan. Ya markete gel. Aha. Kanka ne yapıyorsun? Allah kanka biz oturuyoruz ya. <laughs> Kanka da. Hadi kanka ölüme yol açtık kanka. Kanka ne oluyor kanka? İner misin kanka? Lan oğlum kanka. Lan. <laughs> Oğlum bir çekil lan. Lan oğlum ne oluyor? Yamaç amacın ne? Allah! Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ha!
Al ya, kurtarın beni. Oğlum nereye girdim? Lan Yamaç kurtar beni.
Ve
Neyse arkadaşlar. Biz bir role play.
bu video bu kadardı.
Ay, bu video buraya kadardı. Yamaç'la bir role play yapmaya.
Oğlum adam.
<laughs> Role play yaptık. Görüşürüz, böyle kalın.